Arkadaşlar. Ben Alpay. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft videosu çekeceğim. Minecraft'ın 4. bölümü arkadaşlar. Tam 4. bölüm. Gireyim ben Minecraft'ıma. Lan lan adam olmuş, bana mı atıyorsun sen yoksa oklarını? Ben hedef tutturamam. Adam olmuş abinize vuruyor ya. Alpay abiye vuran kim yok? Kim var oğlum? Alpay abiye vuramazsın sen. Bak orada skeletonlar var daha. Gel gel. Gel. Gel gel. Lan gelme be. Sana demedik. Oğlum oç. Oç git git.
Gayet güzel oldu. Bu arada ekran da saatini gösteriyormuş.
Ne yapıyorsun sen ya? Atma lan bir daha. Abi.
Buraya şimdi
Abi iPad'de oynamayın. Bir de kasıyor.
bakalım algılayabilecek misin?
Yani burada merdiven yok.
Gayet düzgün.
Fark ettiniz mi?
Tebrik ediyorum.
Dünyanın teknolojisi Alpay abinizde.
Ne yapıyor abi?
Merdiven yok ama merdiven yukarı çıkabiliyor. Bu ne yapsın bir fantazidir abicim.
Saat 8'e alarm kur dediğinde sana alarmını kuruyor. Telefon alarmını kuruyor, kendi alarmını.
Ay aman be.
Telefona da kendine de. Çünkü kendisi de streç eğer korunmayı yapmışsa ya da hani
Al işte. Kapatamadım. Oh yeah baby. Oradaki skeleton ölecek şimdi.
arama yapmak istiyorsan da arama yapmış oluyor.
Yes, come on, come on. Ondan öcümü güneş alsın. Ben değil.
Okey Google.
Of.
Evet, şimdi ne olacak abi bu?
Bunun için bir şey ben bunu almam. Skeletonun nerede olabileceğini düşünüyorum şu an. Nerede ölmüştüm ben ya?
Tarayıcıda web teknoloji.
Şuralarda öldüğümü hatırlıyorum ben.
Şu an basmakta biraz güçlük çekiyoruz. Bunun sebebi kolumuzda
Kesin şuralarda öldüm değil mi?
kollarken çok daha net algıladığını söylemek.
Zaten hep buralarda ölüyorum ben ya. Niye ben buralar?
Telefona yönlendirecek. Buradan hiçbir şey yapamıyoruz. Söyleyelim.
O pislik skeletonun olduğu yerdeydim ben.
İçine web tarayıcı koymuşlar.
Öldüm mü o yoksa?
Koca bir ekran. Yani çok çok acil bir durum olmadıktan sonra.
Nerede öldüm ben ya? Çok güzel bir yer, çok acayip bir yerde öldüm de.
Sana bir deneme mesajı yolluyorum. Tamam mı?
Nerede öldüğümü unuttum.
Geldi. Açıyoruz. Anında ben. Hemen yukarı kaldırıyoruz.
Bir dahaki videoda kendimi daha iyi geliştireceğim. Yani daha iyi yapacağım videomu.
Bütün konuşmaları görebiliyoruz burada. Şurada da cevap.
Lan, lan.
Sen de uzun bir şeyler söyle mesela. Abi
Lan. Abicim, boynum kaşındı. Hayır.
Bu akşam 8.30 gibi Agora'da buluşalım.
Ha, buldum. Buldum. Yes be.
Gönder.
Abi ben proyum lan. Sadece ben proyum. Proyum ben. Proyum ben. Pro pro proyum. Yeah. Uf. Abi harbiden çok sıkıldım biliyor musun?
Google Fit'le tamamen bir uyumluluğu var. Aynı zamanda kendi
İnek. İnek.
aynı zamanda kalp ritminizi de ölçebiliyor.
Sen nereye gidiyorsun?
Bu artık her saatte yani
Bebek zombi.
Ben konuşsun.
Bebek zombi arkadaşlar güneşten bir şey alamıyor.
Alpay saat kaç?
Daha çok erken. Evet döndük. Ya oh my god.
Geri dönelim. Burada ajandamız var. Ajandamızda
Şimdi.
Saat kaçta sen kalkıyorsun?
Şimdi.
Kaçta?
OMG yes be. Evet. Evet. Yine mi akşam olmasını bekleyeceğiz. Akşam olmasını beklersem ölürüm. Al işte. Akşam olacakmış. Yan yan gidiyorum. Yengeç yürüyüş. Tıt tıt tıt. Hiç güzel bir espri değildi. Soğuk espri. Hadi gülün. Susamış gibi gülüyorum zaten. <laughs>
Mesela
Al işte, keşke yanında Ray olsaydı.
komple yok. Bu kendisi. Yani o sırada saatte bir şey
Çünkü Ray'la evimin önüne gidiyorum şu an buradan. 2 saniyede daha hızlı bir şekilde.
şekilde direkt de gönderebiliyoruz. Tekrar geri gelelim. Aşağıda gelelim.
Böyle değil. Böyle değil.
İşte mesela burada gösterdiği gibi Foursquare'le uyumluluğu var.
Abi hızlı gitmeye çalışıyorum da beceremedim.
Yani bütün bildirimler açalım. Direkt herkes görmüş olur.